Allah yolunda cihad eder misin?
Allah yolunda cihad eder misin?
Yaralı olmaya var mısın?
Yaralı olmaya var mısın?
Canını hak yola kurban etmeye var mısın?
Canını hak yola kurban etmeye var mısın?
Birisi erkekçe söylemiş. Demiş ki ya Resulallah ben korkak bir insanım. Sana beyat edeceğim, elini tutacağım ama bana cihadı emretme. Korkak bir insanım ben. Bir de deveciklerim az, ailem kalabalık. Zar zor geçiniyorum. Bir de benden zekat vermeyi isteme. Onun dışında her şeyine sana tabi olurum. Uzat elini, sana beyat edeyim.
Uzat elini sana beyat edeyim. Sana beyat edeyim.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki, cihat olmazsa, zekat olmazsa nasıl Müslümanlık olur?
Nasıl Müslümanlık olur? Müslümanlık olur.
Cihat olmazsa, zekat olmazsa nasıl Müslümanlık olur? Cihat olmazsa, zekat olmazsa nasıl öyle Müslümanlık olur mu?
Müslümanlık olur mu?
Canı feda etmek lazım.
Canı feda etmek lazım.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine beyat edene ne üzerine beyat ediyorsun? Yani öl desem ölür müsün diye sorardı, bazılarına sormuştu. Öl desem ölür müsün öl dediğim yerde?
Öl desem ölür müsün? Öl dediğim yerde.
Ölürüm diyemezse Müslüman olmaz. O Resulü Kibriya'nın zamanına yetişecek, cemalini görecek, elini tutacak da canının kaygısını çekecek insan.
Canını
Bin tane can feda olsun diyemezse öyle Müslümanlık mı olur?
Öyle Müslümanlık mı olur? Müslümanlık mı olur?
Verebilir misin canını?
Verebilir misin canını? Verebilir misin canını?
Şimdi verebilir misin?
Şimdi verebilir misin? Şimdi verebilir misin?
Vallahi hocam enjeksiyon yapılmasından bile korkuyorum. Çiçek aşısı bile cırt cırt üç defa bu tarafa bu tarafa çizgi yapılıyor. Onu bile arkadaşlarıma yaparken ben baktım mı bir fenalık geçiriyorum. Kolonya koklatıyorlar. Aklım ondan sonra başıma geliyor. Bana böyle ağır şeyleri teklif etme.
Teklif etme, teklif etme, teklif etme.
Teklif etme ama hayırlar nasıl fetholacak, şerler nasıl def olacak, düşmanlar nasıl alt olacak, mazlumlar nasıl kurtulacak?
Teklif etme ama kurtulacak, kurtulacak.
Cihat da lazım, para da lazım, yorgunluk da lazım, ibadet de lazım, uykusuzluk da lazım, zahmet de lazım. Cennet kolay mı kazanılır?